Merhaba, yirmi üç Ocak iki bin yirmi altı saat on iki on altıda Mars Kova burcuna geçiş yapıyor. Mars burada iki Mart iki bin yirmi altı tarihine kadar kalacak. Yoruma geçmeden önce beni desteklemek için lütfen tamamen ücretsiz olan abonelikten abone olup beğeni yapın. İzleyici sayısı bu kadar çokken çok az abonem olması ve beğeninin az olması beni gerçekten çok şaşırtıyor hem de üzüyor. Yine de sizi çok seviyorum ve yorumuma geçiyorum. Mars'ın Kova burcuna girmesi kişisel hayatlarımıza ve küresel sahneye devrimci ve isyankar bir enerji getiriyor. Kova burcundaki bir Mars'ın neyi harekete geçirdiğini tam olarak anlamak biraz zor olabilir. İnsanları şaşırtmak istersiniz. İşleri halletmek için denenmiş ve doğru yöntemler sizin için çok sıkıcı gelecektir. Enerji ve dürtü gezegeni Mars'ın Hava burcunda olması nedeniyle zihinsel ve entelektüel uğraşlara yönelirsiniz. Dinamik ancak düzensiz enerji seviyeleri hedeflerinize vur ya da ıskala taktikleriyle ulaşmak ve öfkenin kişisel olmayan ifadesi Mars'ın Kova burcundaki özellikleridir. Daha az endişeli olursunuz. Alışılmadık yöntemlere ilgi duyarsınız ve sorunlara entelektüel bağımsız bir bakış açısıyla yaklaşma eğiliminde olacaksınız. Mars'ın bu konumda, e, konumunda esrarengiz şeylere, değişikliklere, doğaüstü bilime merakınız artabilir. Kendi düşünceleriniz ve buluşlarınız ile dünyayı adeta yönlendirmek istersiniz ama bu fikirlerinizle etrafı tedirgin edebilirsiniz. İnsanlar üzerinde nasıl etki bırakacağınızı düşünmezsiniz. Alışılmış monoton kurallarla ilgilenmez. Hayatın yeni icatlarla ilerlemesi için de insanlara yenilikler verebilmek için tüm enerjinizi kullanırsınız. Bu dönemde sorunları önceden tahmin edebilir ve konuda toplumda göze çarpmak için çalışırsınız. Bazen e, şaşırtıcı ve başkalarını kolayca harekete geçiren bir e, düşünür haline gelirsiniz. Sözünüzü sakınmaz, gerçekten nasıl düşünüyorsanız öyle konuşursunuz. Ancak kırıcı olmamaya dikkat edin. Bağımsız ve kolay bir yaşam isteğiniz artabilir. Hareketli ve meraklı olacağınız bir dönem olacak. Bir projeyi bitirdiğinizde yenisine coşku ile başlarsınız. Sonunda bulunduğunuz koşullar ne olursa olsun bulunduğunuz toplumun dikkatini çekmeyi başarırsınız. Mars'ın Kova burcundaki yolculuğu sırasında sosyal ve politik konuların gündeme gelmesini bekleyebiliriz. Bu geçiş adaletsizliğe, gücün kötüye kullanılmasına ve özgürlüğünüzü kısıtlayan veya kısıtlayıcı olarak algılanan her şeye karşı isyan etme dürtünüzü besler. Kova burcunda Mars sizi statükodan kurtulmaya ve eskiden mümkün olduğuna inandığınız şeylerin sınırlarını zorlamaya motive eder. Bu dönemde alışılmadık arzuları keşfetme ve sizi harekete geçiren dürtüleri, istekleri objektif ve e, yargılamayan bir bakış açısıyla inceleme fırsatınız olur. Bu dönemde astım ataklarına dikkat, dikkat etmelisiniz. Romatizmadan, bacakları etkileyen ağ-, arazlardan ve varis ağrılarından şikayetçi olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir, bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni YouTube'dan takip ediyorsanız da e, YouTube'da hype var, mutlaka görmüşsünüzdür. Ona rastlarsanız da lütfen tıklayın. Böylece algoritmada üst sıralara çıkmamızı ve videoların başkalarına da ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Katkılarınız için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyor. Güzel bir gün geçirmenizi diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.